Evet Türkiye Ekspres Haber izleyicileri, bugün Battalgazi'deyiz. Battalgazili vatandaşlara belediyenin çalışmaları hakkında sorular soracağız. Bakalım Battalgazili vatandaşlar belediyesinden memnun mu? Çalışmalarını beğeniyor mu? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Battalgazi Belediye'mizin çalışmalarından memnun muyuz?
Evet, memnunum.
Mesela nelerinden memnun?
Ah, İyidir, öyle neşeli, insan sevmek. Öyle şey değil. Çok seviyorum.
Battalgazi'den memnun değiliz.
Neden?
En basiti karşı taraf. O köşe yıkık, oraya da çekerseniz çok güzel olur, memnun oluruz. Dört sefer ben birisini Büyükşehir Belediyesi'nin kamerasından çekip kendilerine ve Büyükşehir'e verdim. Henüz daha yapmadılar. Kaldırıma geçiyor kısım. Çöp, kırık tuğla, pislik vesaire. Sokaklardaki kaldırımlar güzel fakat asfaltta da e, onarım gerekiyor. E, başka da belediyeden bekleyeceklerimiz, ihtiyaçlarımızı karşılıyorlar.
Battalgazi Belediye'mizin çalışmalarından memnun muyuz?
Belediyemizin çalışmalarından memnunuz. İyi, güzel yaptığı işlerle, çalıştığı hizmetlerle memnunuz.
Şimdi memnunum. Ne bileyim. Başka da bir şey diyemem.
Memnunuz diyelim.
Battalgazi Belediye'mizin çalışmalarından memnun muyuz?
Başladık mı? Yani ya kendimizce memnunuz ama yani biz e, ne diyelim şimdi pandemiden dolayı insanlar biraz hani e, işsizlik e, dolayısıyla bir sıkıntı yaşadılar. Yani şu anda hala yaşamakta olanlar var. Yani son e, şu zamlar da insanları bayağı bir etkiledi. Fakat belediyenin çalışmasını yani ben diyorum işte bir yeni hastane var. Onun e, açılışının yaklaşmış olduğuna yani seviniyorum. Çünkü biz e, yani ne diyelim ya işte kendimizce halk e, kimi memnun durumdan kimi şey görünüyor ama e, insanların e, çabalarını da görüyoruz en azından, yani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Yok, memnun değiliz.
Neden?
<clears throat> Ama başkan ama çok fazla Malatya kaldırıyor. Çok bağlanıyor. Çok bu kadar olmaz. Bu kadar olmayacaklar. Bu kadar varlık, bu kadar bu başkan ne yapmış ki? Ne yapmış ki? Biz razı değiliz.
Biz razı değiliz. Ne yapmış?
Teş-
Milletin, milletin malınıza el konuyor. Burada bir parseliniz var. Temsile diyelim bir dönüm. Yarısı ali yarısı sahibe verirler. Tapınız başka yere veriyor. iki metre, iki metre sana şu yerde vermişim. İki metre ben ne yapacağım? İki metre ben ne edeceğim? Ben iki metre ne edeceğim? Başkanım ancak bir sandalye getirem orada oturacağım. Ben iki metre <clears throat> elli, yüz tane adam, iki yüz tane adam getirip birbirimize müşterek idi. O müştereklerle nasıl biz alak? Biz alamazdık. Biz razı değiliz.
Memnun da değilim. Bu ağaçları hiç iki senedir sulamıyorlar. Bu dikilen ağaçları yol kenarı.
Hiç memnun değiliz. Bir şey yapmıyor ki.
Neden?
Yoldan yolatan geçilmiyor. Her taraf inşaat. Bir şey yapmıyor. Yıkmayı çok güzel yıkıyor, yapmayı yapmıyor.
Olumlu yanları yok mu?
Bence yok.
Teşekkür ettik. Çok da memnunuz.
Battalgazi Belediye'mizin çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz. Yani herhangi bir sorun yok. Çevre düzenlemesi falan güzel. Ee, yine parkları falan güzel. İşte bazen yollarda bir sıkıntılar oluyor. Yollarda çöküntüler falan filan var. Onlar da giderilirse daha güzel olur.
Battalgazi Belediye'mizin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet. Evet, gayet hoş. Çünkü her türlü yatırımı yapıyor. Allah razı olsun.
Hayır değiliz.
Neden?
Çok kötü. Daha doğrusu herhangi bir hizmet göremiyoruz. Son derece ciddi mağduriyetler var. Memnun değiliz.
Mesela ne gibi hizmetler alamıyorsunuz?
Ee, yol, asfaltlar, yollar çok bozuldu. Asfaltımız özellikle bu kış yaşadıklarımızdan sonra bir de yolun tamiriyle ilgili bir sahada ne büyük şehri gördük ne de Battalgazi'yi gördük. Büyükşehir'in gören varsa bir haber verirse çok seviniriz.
Güzel ablası. Memnunuz. Kimse kimse karışmıyor. İyidir ya.
Çalışıyor belediye.
Çalışıyor tabii. Çalışıyor da bu iki üç gündür bu rüzgar var işte. Sokaklar biraz temiz değil. Onu da elinden geldiği kadar yapıyorlar.
Değilim.
Neden?
Çünkü ben Çamurlu Mahallesi'nde oturuyorum. Yeni açıl, imara açılan bir bölge. Hiçbir belediye faaliyeti yoktur. Bundan dolayı memnun değilim.
Olumlu yönleri yok mu?
Vallahi bizim oraya yoktur. Başka yere var mı yok mu onu da bilemiyorum.
Yani çok da memnun değiliz.
Neden?
Ee, biz şimdi bu Çöşk Mahallesi'nde oturuyoruz. Mahallenin, sokağın e, temizliğinden, e, ondan sonra bakımından falan şey değiliz, memnun değiliz yani.
Olumlu yönleri yok mu?
Yani olumlu yönleri vardır tabii, muhakkak vardır ama e, nasıl diyeyim, olumlu yönleri de var ama olumsuz yönü daha çok.
Memnunum. Ancak bu otobüs biletleri öğrenciler için, siviller için çok pahalı. Bunu düşünmesi lazım. Yani belediye kar amacı gütmez. Topluma, halk için uğraşır. Ha, belediyemiz, mahallelerimizdeki bu Türk Telekom'un açmış olduğu o kanallar falan, onları bir e, asfaltlaması lazım.
Vallahi şu anda ben memnun değilim.
Neden?
Yollar gerçi büyük şehire şey ama e, diğer yerlerde, diğer şeylerde e, parkta olsun, şeyde olsun bunlardan memnun değilim. Ama diğer şeyleri, hizmetleri var yani. Güzel hizmetleri var.
Yarı yarıya.
Yarı yarıya. Yarı yarıya. Yollarımızın durumu biraz şey, vahim. Onu, onu söyleyeyim.
Vallahi şimdilik iyi yani. Memnunuz.
Sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok. Çalışıyorlar kendine göre. Onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Zaten kim geliyorsa başa yani güzel bir şeyler yapmak için geliyor. Elinde geleni de yapıyorlar. Dolayısıyla hepsinin işi gücü rast gelsin diyorum.
Vallahi şu anda iyi gidiyor.
Sıkıntı yok.
E, şu anda elhamdülillah iyi.
Şu an iyi, memnunuz yani, bir sıkıntı yok. Ancak şu üst taraftaki e, bir yol yapıldı, oraya bir şey yapılması lazım. Şu kaldırım eksiklik var. Yani hep oyumuzu veriyoruz ama hizmet alamıyoruz.
Neresi orası?
Ya şu tepe var ya, şu yukarısı. Alaca İnşaat var, Memur Sen'in alt tarafı. O eski belediye başkanının oğlu ev yaptı orada. Ya orada çok bakımsız. Oraya bir kaldırım yapsa iyi olur.
Battalgazi Belediye'mizin çalışmalarından memnun musunuz?
Değilim o.
Neden?
Şurada kaldırım düzenlemesi yaptılar. Bir yerimiz kaldı orada, çimlenecekti. Gelip yapmadılar. dört beş
Hangi bölge tam tarif eder misiniz?
Bu çöznük şu şu cami yok mu ki, küçük cami? Battal Bolcal Camisi. Onun yanında yani çöplük yeri olmuş orada. Yapmadılar, öyle kaldı. Memnun değiliz.
Olumlu yönleri var mı?
Çim buralara çim ektiler, oraya da bir şey edip çim ekeceklerdi yani, başka bir şeysi yok.
Çok memnunum kızım. Vallahi Allah razı olsun. Allah kimseyi darda bırakmasın onları da.
Evet canım benim.
Sıkıntı var mı?
Hayır.
İyi çalışıyor belediye.
Şimdi bilmediğimiz için fazla yani iyiydik yani.
Battalgazi Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Çalışmaları iyi. Ama bazı icraatları hoşuma gitmiyor.
Mesela?
Şu anda mesela sağda solda çalışmalar var. İyi güzel. Sulara mesela sürekli klor atmalarından rahatsızım. En basiti. Daha önceden de onlara da bir ara aradım, söyledim. Bu sulara bu kadar sürekli klor atmayın. Bu beri tesisatları tamamen yenilendi. Sızıntı yok, lağım karışmıyor. Niye klor atıyorsunuz diye. Yine atıyorlar.
Battalgazi Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet, gayet memnunuz. Her yer güzel, yeşillik içinde, her yere bakım yapılıyor. Ferah yer yani. Ben de aslında buralı değilim yani yabancısıyım buranın. Ama geldiğim zaman da rahat bir nefes alabiliyorum burada. Memnunuz.
Vallahi hiç memnun değiliz. Vallahi sadece billboardlara yazıyorlar isimlerini, şunu yaptık, bunu yaptık, çek çaktan ibaret. Başka bir şey göremiyorum.
Battalgazi Belediye'mizin çalışmalarından memnun musunuz?
Memnun değiliz.
Neden?
Yani günümüzdeki şeye bakarsak ortalama işte normal bu tür mahallelerde bir hizmet var ama kenar, kenar mahallelerde hizmet yok. Bunu aksisini iste, isteyen varsa da şey yapabiliriz. Örneğin çevre yolu altı bir, bir iki şey yaptılar. Bir kentsel dönüşümü yaptılar, doğru mu? Bu kentsel dönüşümde ne yaptılar? Kira artışları olayları bir, bu aralar gündem oldu. Ama e, kentsel dönüşümdeki kalan insanlara bir milyon bir para ödemek yapıyor. Ortalama bütün sitelerde ve bütün mahallelerde en düşük kira ne kadar? bin beş yüz lira. Niye Osman Bey bu konu hakkında bu gündemdeyken neden bunun üstünde durmuyor? Bu garip, zaten orası gariban insanlar. E, bir milyon kira ödeme yapıyor işte kentsel dönüşüm altında. Ama insanlar orada kiraya çıktı bin yedi yüz elli lira. Doğru mu? E, yapmış oldukları projeye kesinlikle saygı duyuyoruz. On numara bir proje. Ama en azından da garibanları düşünsünler. Şurada bir markete gidecek bir milyon bir şey alamıyoruz. Niye? Ee, adam kiraya çıktı, bir, bir kiraya çıkması on beş bin liraya mal oldu. Yol konusuna gelince bakın bu, e, bu tür yerlerde çevre yolu üst tarafına bakınca büyükşehir dahil olmak üzere Yeşilyurt bölgesine bakarsan çalışmaları on numara ama Battalgazi Büyükşehir'in kenar mahallelerine bakınca sıfır, çevre yolu altı. Bunu söyleyince insanlar acaba şey mi söylüyor? Ee, görüş farklılığı mı var? Hayır değil. Biz her zaman iktidar tarafı olduk. Biz her zaman da iktidardan yana derken hep de çalıştık da Osman Bey'e de büyük desteklerimiz olmuştur. Ama e, yazık günahtır ama kenar mahallelerin yollarına bakın. Var ya o bir tane Bingöl milletvekili diyor ya, kartik kortik hepsi. Hep kartik kortik. Yarın bir kış sezonu geldiği zaman bütün arabaların araba birinci vitesten ikinci vitese atamıyorsun. Neden? Çünkü her taraf çukur. Hizmet katiyen buna kabullenmiyorum. Tarihi yerlerin yapması, kuzey yolunun yapılması hep yarım kaldı. Niye yapılmıyor? Açılış yapıldı. Nerede o yol? Yani biz burada bir trafiğe çıkamıyoruz. Neden çıkamıyoruz? Kuzey yolu yapıldı. Nerede kuzey yolu? Evet, belediye çalışıyor. Çalışıyor ama yaptığının arkasında olmadığı için o çalışmalar hiçbiri de görünmüyor.
Evet Türkiye Ekspres Haber izleyicileri, bugün Battalgazi'deydik. Battalgazili vatandaşlara belediyenin çalışmaları hakkında sorular sorduk. Bir sonraki röportajımızda görüşünceye dek hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olup beğenmeyi de unutmayalım. Sağlıcakla kalın.